Savcım, özel harekat amirimiz.
Amirim nedir durum?
Savcım, ekipler hazır. Keskin nişancılar şu an yerlerini alıyor. Emirlerinizi bekliyoruz.
Herkesi bir odaya topladı. Binanın planları geldi mi?
Geldi geldi savcım. Furkan! Ver abim planı.
Bakalım oda binanın neresine denk düşüyor. Ver. İşte şu.
35-43, 35-78. Pozisyon aldım. Kısmi görüşüm var.
Emirlerinize hazırım.
Pozisyon alıyorum.
Bunların tahliyesi falan yapıldıktan sonra üst kattakilerin tahliyesi için de hazırlıklarınızı yapın. Tamam aslanım. Kontrollü bir şekilde şuraya alırsınız hepsini.
Sessizce içeri girip kapıları yoklayın. Kilitlediğini söyledi ama yine de girebilir miyiz ya da başka bir yol var mı öğrenelim. Talimat almadan kimse içeri girmeyecek. Sadece bilgi toplayacağız önce. Keskin nişancılara söyle. Ne olursa olsun talimat almadan ateş etmek yok. İçeride rehineler ve kızım var.
Emir anlaşıldı savcım. Planladığımız gibi ön ve arka girişe gideceğiz. Katlar boşaldıktan sonra içeri giriş yapacağız. Talimatları bekleyin.
Emir anlaşıldı.
Savcım, tahliyeye başlıyoruz ufak ufak.
Tamam.
45-42, 45-65.
45-65 dinliyorum.
Tahliye işlemine başlayın yavaş yavaş. Kontrollü ve dikkatli olun, anlaşıldı mı?
45-65 emir anlaşıldı.
Hadi çabuk biraz hadi. Hadi, hadi çabuk. Hızlı biraz. Hızlı, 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 hızlı hadi.
Hadi. Hadi çabuk. Acele. Hadi, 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 hadi. Ver.
Bırakayım mı?
Bana ver. Güzel. Talihli 5 kişi. Harika.
Şuraya çıkıyoruz biz de. Odayı en iyi orası görüyor olmalı.
Çıkalım kardeşim.
İçerideki kişilerin sayısıyla ilgili bilgi alabildik mi?
Edindik savcım, edindik. 14, bir de Okan.
İçerideki herkesin ad, soyad tam listesini istiyorum. Sağlık bilgilerine de ulaşalım. Herhangi bir hayati tehlike yaratabilecek, kronik hastalığı olan herhangi biri var mı? Ya da organ bağışçısı. Ki bunu öğrenirse ilk gözden çıkaracağı kişiler organ bağışçıları olacaktır kesin.
Savcı kocam fos çıktı. Aşağı polis yığmaktansa bir kalp bulması gerektiğini unuttu galiba ha? İstersen bir hatırlatalım.
Bir sakin olsak mı? Emin ol şu an Sağlık Bakanlığı dahil herkes teyakkuza geçmiş durumda.
Siz de dua edersiniz artık ha?
Ne zaman bitecek?
Çok az kaldı. Bence biraz daha dayanabilirsin, tamam mı?
Bitsin artık.
Bitecek. Bitecek. Bak, hepimizin burada olmasına gerek yok. Bazılarımızı serbest bırakabilirsin. Eğer iyi niyet gösterirsen onlar da ani bir müdahalede bulunmaz.
Gelmeyecek.
Adım atmazsan olur. Bak bunların hepsini oğlun için yaptığını ispat etmek istiyorsan bazılarımızı serbest bırak.
Bak ben kalırım, çocuğu ve diğerlerini bırakabilirsin.
Bak ben de kalırım ya.
Otur yerine.
Teyze, teyze, teyze.
Yerine geç.
Tamam. Tamam. Tamam gel.